Kanka piyon o kadar yok bu arada.
Ya, gelsenize.
Oğlum, oyun sonunda her şey piyona bağlı.
Aga, piyon bence A tier.
Hayır bak şu bu bir kere saçma bir şey.
Aga bak, piyon yapısı bile stratejinin temeli.
Bak piyon yapısı tamam mı? Piyonu tek başına aldığın zaman tam stratejinin temeli piyon yapısı ama piyonu tek başına aldığın zaman çok güçsüz kalıyor biraz. Sadece queen
Oyun sonunun
Aga piyon A tier.
yapabiliyorsun.
Allah'ıdır lan oyun sonunun.
Piyon A tier abi.
Piyon 8x'li queen yap piyon yaptığın zaman oyunun tam şeyi oturağı. Kanka bu saçma bu arada. Bunu karşılaştırmak.
Evet, karşılaştırmak mantıksız bu arada.
Piyon kanka su karşılaştırması yaptık ya. Piyon A tier.
Kanka, fil attan daha iyidir.
Aga Queen S tier. King bir lan bu. King S tier.
Bak mesela neden saçma?
Queen. Queen.
Çünkü
Queen bu değil mi?
Aero King.
Yok, o King.
Şah.
Mesela King de S kanka. Neden F dersin ki? Onu kaybedersen direkt maç gidiyor.
Ama hiçbir işe de yaramıyor kanka.
E, hiçbir işine yaramıyor ama rok atabiliyor.
Bir tek oyun sonunda bir şeyler.
Bence de F bu arada.
<laughs> Ama bütün planını şahın üzerinden kuruyorsun.
Kanka şahım olmasa daha çok şey yaparım.
<laughs> Ama amaç da o zaten yani şahını karşı tarafın şahını mat etmeye çalışıyorsun.
<laughs> Kanka bak mesela
Bence S abi en önemli taş abi.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
bence aa
At S tier.
Onu, onu kaybedersen maçı kaybediyorsun.
kanka bak mesela fille at olayı da açık oyunlarda fil daha çok yeri kontrol ediyor.
Fil.
Ama kapalı oyunlarda at.
Kapalı oyunda da at.
Aga bir şey diyeceğim bak. Vezir bunun ve bunun yaptığını yapabiliyor ama atın yaptığını yapamıyor. At S tier'dir.
<laughs> Yok abi.
Yok kanka.
At S tier abi.
Sen bir at, sadece at vs Queen olsun.
Atla F.
Queen siker.
Harbi. Bir kere
Ya abi o bak oğlum atın yaptığını kimse yapamıyor abi.
çatal konusunda daha geniş bir şey var. Queen'e çatal atması da.
Kanka at ama bak sen bak atla önüne piyonla koyman işe yaramıyor. At hedefini yiyor sadece. Direkt hedefini yiyor. At S tier abi inanılmaz bir oyun şeysi katıyor.
Abi bak,
Ata blok da atamıyorsun oğlum.
Queen'in daha fazla strateji hamlesi var.
Ya hay bak Queen'den kötü demiyorum.
Evet.
Ama bu ikisinden iyi.
E, fille de çatal atabiliyorsun. Şiş de var.
Ama bak
Fille nasıl çatal atabiliyor? Doğru fille de çatal atabiliyor.
önünü kapatabiliyorsun filin. Atın kapayamıyorsun. Atı bu tarz inanılmaz bir oynayış şekli var bu yüzden.
Kapayamıyorsun ama 8 tane kareye anca yetişebiliyor.
Of abi.
Fil kaç tane kareye yetişebiliyor?
Atı ortaya koymadın mı bir anlamı yok.
Aga at S. Bence bu sıralama böyledir bu arada.
Bence bu sıralama böyledir.
Kanka bir kere adamlar bunların tier listesini yapmış. Önümüze puan alarak koymuşlar. Queen kaç puan? 9 puan. Fil kaç puan?
9 puan mı? 3 puan.
Bishop kaç puan?
E o zaman bunu
3 puan.
5 puan.
buraya koydum. Bunu buraya koydum amına koyayım. Heh.
Kanka bu arada
Böyle oluyor o zaman sizin mantığınıza göre.
hayır. Kale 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 5 puan.
Kale B oluyor. Bir şey değil mi? Çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel. Adamlar milyonlarca yıl boyunca bunu düşünüp bulmuşlar. Bizim ne haddimize bir şeyleri söylemek.
<laughs> Puan vermişler buna.
Satranç 2'de düzelsinler bunu ya. Satranç 2'de düzelsinler bunu.
Harbiden.
Önce siyah başlıyor.
Zar atıp başlayalım artık.
<laughs> Yeni mekanikler gelsin amına.
Irkçılığa son verelim. <laughs>
Çok iyi. Zar atıp başlamayı sevdim. Oğlum attan başka mekanik gelsin harbi ya.
Deve gelsin mesela şeydeki gibi. Timur Lenk satrançlarındaki gibi.
Şey, map değişmeli abi. Map'i büyütmeliyiz biraz. Yok neymiş 64 60.
Evet, 3 boyutlu yapsak aslında iyi olur biliyor musun? Bir de Z ekseni eklesek.
O var ki Chess mı? Aga şey lazım ya. Üçüncü oyuncu lazım kanka.
Dörtte oyuncu şeklinde de var kanka.
Dörtlü var da üçüncü oyun desteği yok kanka.
Var kanka, ben rakibim bir de Stockfish. <laughs>
<laughs>
Bu mu yani bu?
Evet abi.
<laughs> Amına
Bak bir şey diyeyim mi? Ben bunu hiç yadırgamıyorum. Bu çok güzel.
Harbiden.
Yani milyonlarca yıllık fikrimi çürüteyim ben ama.
Kanka. Bu kadar temelli bir teori yok ya.
<laughs> Cidden ya.
Harbiden. Oyun teorisini satranç buldu kanka.
Lan ya.